Benim birlikte olduğum, sevgilim, parıldayan ayım, can dostum, en yakınım, güzellerin şahı, sultanım, hayatımın, yaşamımın sebebi, cennetim, Kevser şarabım, baharım, sevincim, günlerimin anlamı, gönlüme nakşolmuş resim gibi sevgilim, benim gülen gülüm, sevinç kaynağım, içimdeki lezzet, nurlu parlak ışığım, meş'alem, turuncum, narım, narencim, benim gecelerimin visal odamın aydınlığı, cihanda hiç örselenmemiş, el değmemiş sevgilim, gönlümdeki Mısır'ın sultanı, Hazret-i Yusuf'um, varlığımın anlamı, güzel saçlım, yay kaşlım, gözleri ışıl ışıl fitneler koparan sevgilim, hastayım. Eğer ölürsem benim vebalim senin boynundadır. Çünkü bana eza ederek kanıma sen girdin. Bana imdad et, ey Müslüman olmayan güzel sevgilim. Kapında devamlı olarak seni methederim, seni överim. Sanki hep seni övmek için görevlendirilmiş gibiyim. Yüreğim gam ile, gözlerim yaşlarla dolu. Ben muhibiyim, sevgi adamıyım. Bana bir şeyler oldu. Sarhoş gibiyim. Bir hoş hale geldim.